Tuana gitsen. Biz seni istemiyoruz.
Demiyor.
Sen küçüksün. Tuana biz seni istemiyoruz. Git buradan. Yaşın küçük.
Hı hı. Ben oynayacağım.
Daha iyi git istemiyoruz.
Oynayacağım.
Git istemiyoruz buradan. Daha yaşın küçük. Allah Allah.
Senin de
Oyuncak dökerim kafana.
annemi anlamıyor.
Efendim kızım.
Beni anlamıyor.
Kim seni oynatmıyor anneciğim?
Tute tute.
Niye oynatmıyorlar anneciğim abingil? Nasıl öyle? Gel bakalım bir kızışayım ben onlara. Gel bakayım niye seni oynatmıyorlar?
Orada.
Çocuklar, Tuana'yı neden oynatmıyorsunuz?
Ne? Yaşı küçük.
Anneciğim yaşı küçük olur mu? O sizin kardeşiniz.
Küçük.
Oynatsanız anneciğim Tuana'yı da.
Hayır.
Nasıl hayır anneciğim ya?
Yaşı küçük. Yaşı da küçük, boyu da küçük.
Olur mu anneciğim, yaşı da küçük boyu da küçük. Baksana kızım ne kadar da büyümüş ya. Kocaman bir kız oldu artık Tuana. Sizinle oynayabilir anneciğim.
Daha 8 yaşına gelmesi lazım.
Neden? Sen 8 yaşında mısın anneciğim?
Hayır, 6.
Evet, o zaman sen... <laughs>
Ay 7 yaşındayım.
O zaman nasıl Tuana 8 yaşına gelebilir anneciğim, senden küçük? Sen 8 yaşında mısın anneciğim ha?
Evet.
Hayır, 8 yaşında değilsin.
Evet.
6,5 yaşındasın anneciğim sen.
Hayır, 7.
6,5 yaşındasın. Daha 7 yaşında olmadın anneciğim.
Evet, 7. Boyu da küçük, yaşı da küçük. İstemiyoruz, gelmesin.
Tuana gel kızım, gel bakalım gel. Gel anneciğim, şimdi boyunu ölçeceğiz senin, tamam mı kızım? Bakalım boyun da küçük müymüş? Gel Tuana, şimdi bu metre sakızla senin boyunu ölçeceğiz, tamam mı kızım?
Ben.
Gel bakalım, tamam, aç şimdi Tuğtekin, aç aç anneciğim. Gel bakalım gel. Şimdi göreceğiz bakalım Tuana'nın...
Dur.
Anneciğim oradan ya, kavga etmeyin. Türker.
Fokus pokus.
Kağıttan değil oğlum. Şurayı aç anneciğim, aç. Heh.
Fokus pokus. Açılsın puf.
Evet, aç bakalım. Şimdi evet, dövmesi de varmış içinde.
Oha.
Çıkart bakalım şimdi, sakızı ver bakalım bana. Tuana gel bakalım kızım.
Bana bak.
Oo, ucundan tut bakalım Türker. Tut anneciğim ucundan.
Bak ben tutarım.
Sakın dövme yapıştırmıyorsun. Tamam mı anneciğim? Hayır, dövme yapıştırma Türker. Hayır anneciğim. Türker. Ne yapıyorsun? Dövme yapıştırmayacaktın ya. Anneciğim bunlar çok zararlı. Aç anneciğim. Tuğtekin aç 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 aç.
Ama geçici dövme bu.
Olsun, çok zararlı anneciğim onlar.
Ya yapalım.
Kırmadan kırmadan metre sakızı açıyorsunuz. Şimdi Tuana'nın boyunu ölçeceğiz. Bakalım bu kadar boyu varsa Tuana sizinle oynayabilir, tamam mı? Aç aç kırmadan. Hayır. <laughs> Kırıldı mı? Ya. Aa! Yam yam. Tuana. Bakalım.
Oo Tuana, sen metre sakızdan da büyüksün Tuana. Baksana metre sakız nerede? Çocuklar gördünüz mü? Metre sakız nerede? Demek ki Tuana sizinle artık oynayabilir. Tuana büyümüş anneciğim, tamam mı? Hayır bir dakika durun. Dur dur hayır dur, ne yapıyorsunuz? Aa Tuğtekin dur, hepsi olmaz. Aa Türker ne yaptın? Metre sakızın hepsini aldın. Oğlum ne yaptın, metre sakızın hepsini aldın ya? Biraz da verir misin Tuana'ya? <laughs> Al kızım bak burada var Tuana. Al anneciğim. Tuana. Kızım. Aa gitti bunlar. Sakızın peşindeler. Ne yapıyorsun? <laughs> Al kızım al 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 sana vereyim ben.
Ya yaralı ayağımı dokundun.
Ya ben de.
Arkadaşlar göstereyim şöyle benim yaralı ayağımı.
Aa, kuzum evet dün düştü. Tuğtekin de Türker'de dün düştüler. Tuğtekin sende yok mu sakız? Türker bir dakika onu bana veriyorsun ver.
Hayır.
Verir misin? Ver anneciğim, haksızlık olur lütfen. Al oğlum bu da senin. Bakın hepsini ağzınıza atmayın. Sana verdim, bir sürü verdim sana Tuana.
Anne.
Hepsini atmayın ağzınıza, sonra çiğnersiniz. Tuğtekin hayır.
Bakın ne yapıyorum.
Hayır sakız orada erir, yapma.
Hayır.
Hayır erir anneciğim kutusuna.